Merhaba sevgili kardeşler. Rabbin esenliğini, sevgisini sizler için diliyorum. Bugün bereketli bir gününüz olsun e, diye diliyorum. Bugün e, konuşmaya başlarken aslında Rabbin sözünden başla, e, başlarken e, şunu söylemek istiyorum. Aslında konuşmaya başladıktan sonra her birimiz e, birçok sorular soruyoruz. Bu yaşamı öğrenmek için dünyada neler var neler yok diye. Yani kendimizi geliştirmek için çok şey soruyoruz. Özellikle de etrafımıza baktığımız zaman ya da çocuklarımıza baktığımız zaman çocuklarımız da bu dünyayı daha iyi algılamak için birçok şeyler sorarlar. Belki rastlamışsınızdır. Örneğin otobüste giden bir çocuk işte annesine diyor, anne bu nedir? Anne şu nedir? Anne bu köprünün adı nedir? Diye birçok sorular sorarlar. Ve anne de bazen e, tabii ki bundan sıkılır. Bunu duymuşsunuzdur. Ya da bazen bir yere giderken çocuklar soruyorlar. Baba ne zaman geleceğiz? Bilmiyorum bu soruyla karşılaştınız mı? Ne zaman ulaşacağız? Ne zaman geleceğiz? Ve bu soruyu sık sık sürekli olarak sorarlar. Ve siz de en sonunda tabii ki e, bıkarsınız. Ancak yaşlar ilerledikçe, daha ileriki yaşlara geldiğimiz zaman bu soruların e, şekli değişir. Farklı sorular sormaya başlarız. Örneğin nasıl daha çok para kazanabilirim? Nasıl daha zengin olabilirim? Nasıl daha iyi bir işim olabilir? Ya da kiminle evleneceğim? Evleneceğim kişi kim? Niye yaşamım böyle? Ya da şu kişiler daha zengin, biz niye böyleyiz, böyle bir hayat sürüyoruz diye birçok sorular sormaya başlıyoruz. Peki en önemli aslında soru nedir? Bunu insan soruyor mu bilmiyorum ama şunu da belki sormuşsunuzdur. Bu dünyada niçin varım? Niçin yaşıyorum? Bu dünyanın amacı ne? Yaşamın amacı ne? Anlamı ne diye birçok sorular belki insanlar sorabilirler. Tabii ki genç olarak belki çok fazla e, niçin bu dünyada varım, niye yaşıyorum diye sormayabiliriz. Ama zaman da ilerledikçe veya düşünmeye başladıkça bu sorular bizim için de geçerli oluyor. Niye varız? Niye bu dünyadayız? Niye bizler yaratıldık? Geçenlerde bir film izlemiştim, bir Nazi filmiydi. E, o filmde işte bir e, Alman grubu, bir tabur bir köyde altın olduğunu e, öğreniyor ve o köye giriyorlar o altını elde edebilmek için. Ancak olaylar öyle bir gelişiyor ki e, o taburdan hiçbir kimse e, o altını alamıyorlar. Bütün o büyük bir tabur hepsi orada o altını alamadan e, ölüyorlar. Başrolde e, oynayan kişi o da altını almak istemiyor çünkü e, o altını aldığı zaman hayatının daha iyi, daha mutlu olacağını düşünmüyor. Ancak birçok insan bu dünyada daha iyi yaşamak, daha zengin olmak, daha mutlu olmak için yaşıyorlar.
Bizim de bu dünyadayken hayallerimiz olabilir, düşüncelerimiz olabilir. Daha çok para kazanmak, daha mutlu olmak isteyebiliriz. Ama kazandığımız bütün şeyler, sahip olduğumuz bütün şeyler gerçekten bizi mutlu edecek mi? Aslında geçenlerde baktığımız zaman e, Tesla'nın C E O'su Elon, Elon Musk e, ne kadar para kazanıyor diye baktığım zaman onun e, o aslında ikinci e, olmuş. Ondan önce e, Bernard Arnault adında yetmiş dört yaşındaki bir kişi o e, onu sollamış. Yani e, Elon Musk yüz elli sekiz milyar dolar kazanırken işte bu Arnault dediğimiz kişi iki yüz on bir milyar dolar e, kazanmış ve birinci e, olarak e, en zenginler listesinde. Tabii bu liste sürekli olarak değişiyor. Ancak bu kadar zengin olmak benim için ne getirecek, ne faydası olacak diye de düşünebiliriz. Biliyorsunuz aslında bu dünyada e, Kutsal Kitaba baktığımız zaman çok zengin olan bir adam vardı. O her şeye sahipti. E, herhalde hatırladınız onun ismini. E, Süleyman Vaiz bölümünü yazarken e, bundan bahsediyor. Nelere sahipmiş, neleri varmış Süleyman'ın, ona bakabiliriz. Vaiz'in ikinci bölümüne baktığımız zaman şöyle diyor Süleyman peygamber. Diyor ki büyük işlere girdim, kendime evler inşa ettim, bağlar diktim, bahçeler, parklar yaptım. Oralara türlü türlü meyve ağaçları diktim. Dal budak salan orman ağaçlarını sulamak için havuzlar yaptım. Kadın erkek köleler satın aldım. Evimde doğan kölelerim de vardı. Ayrıca benden önce Yeruşalim'de yaşayan herkesten çok sığıra, davara sahip oldum. Altın, gümüş biriktirdim. Kralların, illerin hazinelerini topladım. Kadın erkek şarkıcılar ve erkeklerin özlemini, özlemi olan bir harem edindim. Böylece büyük bir üne kavuştum. Benden önce Yeruşalim'de yaşayanların hepsini aştım. Bilgeliğimden bir şey yitirmedim. Ve yine diyor Süleyman, gözümün dilediği hiçbir şeyi kendimden esirgemedim. Gönlümü hiçbir zevkten alıkoymadım. Yaptığım her işte, işten zevk aldı gönlüm. Bütün emeğimin ödülü bu oldu. Evet, Rab Süleyman'ın hayatını gördüğümüz gibi çok bereketliydi. Aslında bu dünyada onun zamanında, onun döneminde yapabileceği her şeyi Süleyman yapmıştı. Birçok insanın hayal bile edemeyeceği şeylere sahip olmuştu. Ve bütün onlara rağmen, bütün bu sahip olduğu şeylere rağmen e, Söylediği bir şey var on birinci ayette. Diyor ki, yaptığım bütün işlere, çektiğim bütün emeklere bakınca gördüm ki hepsi boş ve rüzgarı kovalamaya kalkışmakmış. Güneşin altında hiçbir kazanç yokmuş. Yani nasıl Süleyman böyle düşünebiliyor? Bazen e, insanlara baktığında keşke evet ben de bu kadar çok para kazanabilsem, bu kadar çok e, gelirim olsa, ünlü olabilsem, insanlar bana değer verse gibi birçok hayallerin içindedirler. Ve acaba bunlar bizim olduğunda mutlu olabilecek miyiz? İşte bu bizim cevaplamamız gereken bir soru. İşte bunlara sahip olan Süleyman Peygamber yine Vaiz bölümünün girişinde şunu söylüyor aslında. Diyor ki her şey boş, bomboş, bomboş diyor. Her şey boş, bomboş diyor. Aslında e, tabii ki Rab Tanrımız bu dünyayı yarattı. Bu dünyayı güzellikleriyle doldurdu. Harika yerler var, gezilecek, gözülü, görülecek birçok yerler var. Ancak tabii ki biz insanlar bu dünyayı mahvettik. E, işte savaşlarla, kavgalarla e, doğayı mahvediyoruz. Ama Süleyman'ın sözleri bizim hayat için e, ilginç olmalı. O diyor ki güneşin altında yapılan bütün işleri gördüm. Bunların hepsi boştur, rüzgarı kovalamaya kalkışmaktır diyor Vaiz. Niye bunları söylüyor Vaiz? Çünkü yaşamış, her şeyi görmüş. Aslında başka neler yaşamış onlara biraz bakalım. Örneğin zevkler ve eğlenceler bizi mutlu eder. Bir dönem için, bir kısa bir süre için, mutlu olmak için çeşitli zevklerin, çeşitli eğlencelerin peşinden gideriz. Ve Süleyman da bunları tatmak istemiş. E, Vaiz yine ikinci bölüm birinci ayete baktığımız zaman, bugün birkaç vaizden ayet okuyacağız. Orada diyor ki, kendi kendime gel zevki tat, iyi mi değil mi gör dedim. Zevki tatmış Süleyman peygamber ama şunu söylüyor. Gördüm ki o da boş. Gülmeye, delilik, zevke ne işe yarar dedim. İnsanların göklerin altında geçirdiği birkaç günlük ömürleri boyunca yapacakları iyi bir şey olmadığını görünceye dek bilgeliğimin önderliğinde bedenimi şarapla nasıl canlandırayım, akılsızlığı nasıl ele alayım diye düşündüm, durdum. Yani Süleyman hayattaki her şeyi dediğim gibi yaşamak istemiş. Yeri gelmiş belki aptallık nasıl bunun, bunu öğrenmeye çalışmış, bilgilik nasıl bunu öğrenmeye çalışmış, şarapla kendisini mutlu etmeye çalışmış. Başka neler yaşamış? Örneğin bu da ilginçtir. Bilgilik. Bizler daha da bilgi olmak isteriz. Tabii ki bu doğrudur. Daha çok öğrenmek isteriz. Kendimizi daha da çok geliştirmek isteriz. Ancak Süleyman Peygamber'e baktığımız zaman Süleyman Peygamber'in de gerçekten bilgilikle dolu olduğunu görüyoruz. Tanrı'nın ona çok büyük bir bilgelik verdiğini de görüyoruz.
Ama bütün buna rağmen yine Vaiz birinci bölüm on altı ve on yedinci ayetlerde Süleyman şunu söylüyor. Kendi kendime işte bilgeliğimi benden önce Yeruşalim'de krallık yapan herkesten çok artırdım. Alabildiğine bilgi ve bilgilik, bilgelik edindim. Kendimi bilgi ve bilgeliği, deliliği ve akılsızlığı anlamaya adadım. Yani Süleyman o dönemde, yaşadığı dönemde en bilge adamlardan biriydi ya da en bilge adamdı. Onun bilgeliğini görmek için çok uzaklardaki yerlerden insanlar da Süleyman'ı görmek için, onun bilgeliğini, yaptıklarını, zenginliğini görmek için gelirlerdi. Ama işte Süleyman şunu söylüyor. Gördüm ki bu da yalnızca rüzgarı kovalamaya kalkışmakmış. Süleyman bunları söylüyor. İlginç değil mi? Yani bilgeliği araştırmış, akılsızlığı araştırmış, zevki araştırmış, mutlu olmayı araştırmış, daha iyi olabilmek için her şeye bakmış ama bütün bunların rüzgarı kovalamaya kalkışmak gibi olduğunu söylüyor. Ve on yedinci ayette Süleyman diyor ki böylece hayattan nefret ettim. Çünkü bu dünyada yaşıyoruz. Zengin kişi de ölüyor. En akıllı, en bilge kişi de bu dünyada ölüyor, yok oluyor. Güneşin altında o zaman harcadığım diyor bütün emekten nefret ettim. Ve yine diyor güneşin altında harcadığım onca emeğe üzülmeye başladım. Gördüğümüz gibi paranın, zenginliğin de boş olduğunu söylüyor. Örneğin diyor ki evet bir adam kendisine mal, mülk, saygınlık verir. Yerine gelmeyecek isteği yoktur. Ama Tanrı yemesine izin vermez. Bir yabancı yer. Yani sen paranı biriktirirsin. Bütün düşüncelerin ondadır. Daha zengin olmak için her şeyi yaparsın. Zengin olursun. Ama diyor ki senin paranı bir yabancı yiyebilir. Bu da boştur, acı ve derttir diyor. Gerçekten de düşündüğümüz zaman öyle değil mi? Çalışırsın, çabalarsın. Örneğin kendine istediğin o son model arabayı alırsın. Dersin ki oh gezeceğim, dolaşacağım, tozacağım, mutlu olacağım. İşte o arabayı aldığın gün belki çok mutlusundur. Arabayla işte yola çıkarsın. Sonra bir kaza olur, araba pert olur, bir takla atarsın. Her şey gitmiştir. İşte Tanrı'nın sözünde bize aslında bunu söylüyor. Bu dünyadaki her şey aslında gelip geçicidir. Her şey boştur. Neden? Çünkü insanlar ölüyorlar ve bu dünyada ölüm var. O zaman bizim için ne önemli bu dünyada?
Vaiz dokuzda, dokuzuncu bölümde şunu okuyoruz. Güneşin altında Tanrı'nın verdiği boş ömrün bütün günlerini, bütün anlamsız günlerini sevdiğin karınla güzel güzel yaşayarak geçir. Çünkü hayatta ve güneşin altında harcadığın emekten payına düşecek olan budur. Evet, bizler Rabbim bize sağladıklarıyla mutlu olmayı öğrenmemiz lazım. Rab bize bir eş sağladıysa onunla mutlu olmamız lazım. Rabbim bize verdiği, hayatımız için verdiği her ne varsa bunlarla mutlu olmamız gerekiyor. Ve Pavlus'un söylediği gibi Pavlus zorluklar yaşadı, rahatlıklar yaşadı, yoksulluklarda yaşadı ama her durumda yaşamanın sırrını öğrendim diyor Pavlus sevgili kardeşler. Her durumda, varlıkta da yoklukta da ben yaşamanın sırrını e, öğrendim diyor. O zaman Pavlus'un görüşü neydi? Pavlus nasıl bu görüşe e, ulaşmıştı? Filipililer birinci bölüm yirminci ayette bunu görebiliyoruz. yirmi, e, aslında yirmi birinci ayeti okuyayım. Orada diyor ki benim için yaşamak, yani bu dünyada olmak, bu dünyada var olmak tek bir şey için geçerlidir. Benim için yaşamak Mesih'tir, ölmek ise kazançtır diyor. Pavlus Mesih'in güzelliğinin farkına varmış. Mesih'e iman etmenin ne kadar büyük bir kazanç olduğunu farkına varmış ve aslında ölmek diyor benim için kazanç. Çünkü öldüğüm zaman Rabbin yanına gideceğim. Kurtarıcımın yanına gideceğim. Ama bu dünyada kaldığım zaman, bu dünyada yaşadığım zaman, o zaman Mesih'in adını duyurmak için, Mesih'in yaptıklarını anlatmak için ben bu dünyada yaşayacağım diyor. Hayatta kalırsam, evet devamında diyor, yararlı işler yapacağım ama hangisini seçeceğimi bilmiyorum. İki seçenek arasından kaldım. Dünyadan ayrılıp Mesih'le birlikte olmayı arzuluyorum. Bu çok daha iyi ama hayatta kalmam sizin için daha gereklidir. Bundan emin olarak kalacağımı biliyorum diyor Pavlus. İmanda gelişip sevinmeniz için hepinizle birlikte olmaya devam edeceğim. Evet, Pavlus bu dünyada kendisini mutlu eden şeyin farkındaydı. Ve aslında Davut'un söylediği, pardon Süleyman'ın söylediği aynı şeyi o anlamıştı, fark etmişti. Bu dünyadaki her şey boş, her şey anlamsız ama Mesih'i tanımak bir imanlı için, bizim hayatımız için her şeyden çok daha önemli olması gerekiyor. Mesih'i tanıdığımız zaman, Mesih'in kim olduğunu gerçekten anladığımız zaman, o zaman bu dünyadaki hiçbir şeye ihtiyacımız yoktur sevgili kardeşler. O yüzden Tanrı'nın sözü bize her zaman Mesih İsa'yı tanımakta, Tanrı'yı tanımakta daha da ilerleyin diyor. Vaiz kitabın sonlarına doğru yine çok güzel sözler Süleyman Peygamber söylüyor. Diyor ki on ikinci bölüm birinci ayette, zevk almıyorum, Diyeceğin yıllar yaklaşmadan, zor günler gelmeden, güneş, ışık, ay ve yıldızlar kararmadan ve yağmurdan sonra bulutlar geri dönmeden gençliğinin günlerinde seni yaratanı anımsa. Bu bir kişinin aslında hayatının boş olmaması için soracağı bir soru. Aynı zamanda anımsaması gereken, hatırlaması gereken en önemli soru olmalı. Diyor ki ayetin devamında, gümüş tel kopmadan, altın tas kırılmadan, testi çeşmede parçalanmadan, kuyu makarası kırılmadan, toprak geldiği yere dönmeden ve ruh onu veren Tanrı'ya dönmeden seni yaratanı anımsa. Her şey boş diyor vaiz, bomboş. Evet, Tanrı'yı tanımak, bizi yaratanı anımsamak, ondan zevk almak bu dünyada bizim için en önemli olan şey olmalı. Nitekim Mezmur otuz dört sekizde şunu okuyoruz. Diyor ki tadın da görün. Rab ne iyidir, ne mutludur ona sığınan adama. Rab tadabileceğimiz bir şey, ondan zevk alabileceğimiz bir şey. Ne mutludur ona sığınan ve Tanrı'dan tat alabilen insana diyor. Zaten Tanrı'nın istediği amacı bu. Onunla olan paydaşlığımızdan, onunla olan yakınlığımızdan, onunla olan dostluğumuzdan tat alabilmek, onun huzurunda durabilmek ve bu tat dünyadaki hiçbir tada, hiçbir zevke denk değil sevgili kardeşler. Biz bu dünyada bunun çok küçük bir kısmını belki yaşıyoruz ama bir gün Rabbin yanına gittiğimiz zaman Tanrı'dan tat alacağız. Çok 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 daha fazla bir şekilde tat alacağız, onunla yaşayacağız. Nitekim bütün peygamberler, e, Nuh peygamber, İbrahim, Süleyman peygamber, diğerleri bu yaşamın anlamını, amacını keşfetmişlerdi. İsa Mesih'in öğrencileri de keşfetmişlerdi. Aslında neyi keşfetmişlerdi? İşte birçok insan e, İsa Mesih ile dolaşmaz oldular. Onu okuyoruz Yuhanna'da. Ve İsa Mesih öğrencilerine de soruyor. Diyor ki siz de ayrılmak istiyor musunuz? Yuhanna altı altmış yedide siz de mi ayrılmak istiyorsunuz diye sordu. Ama Petrus'un verdiği cevap çok önemlidir sevgili kardeşler. Diyor ki Rab, biz kime gidelim? Sonsuz yaşamın sözleri sendedir. İman ediyoruz ve biliyoruz ki sen Tanrı'nın kutsalısın. Evet, kutsal kitaba baktığımız zaman İsa Mesih'e gitmekten, ondan alacağımız tatlılıktan, ondan alacağımız zevkten daha büyük hiçbir şey bu dünyada yoktur. Çünkü İsa Mesih diyor ki yol, gerçek ve yaşam benim. Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Evet, bu dünya geçse de, yok olsak da, elimizde çok çok şeyler olmasa da, paramız yeterli olmasa da biliyoruz ki bu dünya gidecek ve biz bir gün Rabbin yanına gideceğiz. O zaman onun bize vereceği şeylerle mutlu olmaya çalışmamız gerekiyor. Bu dünyadaki her şeyin boş ve gelip geçici olduğunu fark etmemiz lazım. Tanrı'nın bize verdiği her şeyle mutlu olmamız gerekiyor sevgili kardeşler. Bizim, bizim yaşam amacımız bu olsun. Tanrı'ya bakmak, ondan tat almak ve onun bize sağladıklarıyla mutlu olmak hepimiz için önemli olsun sevgili kardeşler. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dua edeyim ve duayla bugün bitirelim. Rab, sana şükrediyoruz. Senin sözünde diyorsun ki her şeyi bize veren, bize sağlayan aslında sensin bizim mutlu olmamız için. Ama Rab, gerçek mutluluk, gerçek sevinç seni tanımaktır. Bize bu dünyada birçok şey sağlayabilirsin Rab ama bütün bunlar gelip geçicidir. Bu dünyadaki bütün zevkler gelip geçici, geçicidir ve bir gün son bulacak Rab. Ancak seninle olmak, seni tanımanın getirdiği mutluluk, tatlılık ve zevk her şeyden daha üstündür. Rab, ruhsal gözlerimizi açarak, her birimizin ruhsal gözlerini açarak bunu anlamamızı sağla diye dua ediyorum. Kendimizi sana teslim ediyoruz. Yüreklerimizi sana teslim ediyoruz. Düşüncelerimizi sana teslim ediyoruz. Gel bizlere dokun ve konuşmaya devam et. İsa Mesih'in adıyla. Amin.